Bu kalemunu da bilmezsin be karşım. Kes. Dur bir dakika. Yok olmadı zaten. Evet, herkese merhaba. Bugün Âlâ Taçlı'yla çiğ köfte nasıl yapılır onu anlatacağım size. Elimizde öncelikle bir adet âlâ taçlı <laughs> olması gerekiyor. Sonra da hazır çiğ köfte alıyorsunuz. Hazır yufka. Sonra da çiğ köfte dürümünüzü yapmaya başlıyorsunuz. Bu kadar basit aslında. Değil mi canım? Biz şimdi yarın tatile gidiyoruz. O yüzden bugün yemekle falan uğraşamayız diye düşündüm. Tatil kafasına girdik.
O yüzden alışveriş yapmadık, evde yemek yok.
<laughs> O yüzden aynen doğru hakikaten ha, değil mi canım? Bir anlat bakayım.
Evet. Pazarlık yapmadık, pazar alışverişi. Öyle.
Ama pazarımız çarşamba günü, yani çarşambadan pazara da daş yeriz diye düşündük.
Değil.
O yüzden alışveriş yap. Evde hiçbir şey kalmamış. Neyse, o yüzden biz de öğle yemeğinde bir çiğ köfte söyledik. Şimdi ailece çiğ köfte keyfi yapacağız.
Âlâ Taçlı da ne yiyecek?
Âlâ Taçlı hazır ayran içecek. Markasını göstermiyoruz reklam olmasın diye.
Muz, leblebi.
Ama şöyle biz şöyle bir ayran içiyoruz. Safiş. Yani her muhtemelen saf iştir ama biz safiş diyoruz.
Safişler.
Acılı ayran. Kendini göstersene. Benden daha güzelsin çünkü.
Ben bugün biraz hastayım açıkçası. Aa, güzel oldu böyle. Sen net misin?
Güzel oldu. Hadi el sallayalım kameraya doğru.
Âlâ Taçlım, sen de sağlık için.
Âlâ Taçlı.
Yemeğini de göster bakalım ne varmış kızımın menüsünde. Çiğ köfte,
Kızımın menüsünde leblebi, fındık, muz ve ayran var.
ayran.
Gel.
Güzel bir beşli. Ay, ay. <laughs> Ama yiyebiliyor muyum? Ay baba ne yapıyor? Ayağa kalkabiliyorum bakın.
Okey kuzum. Her videonun yıldızı olmaya and içmiş bir arkadaş. Şimdi çiğ köftenin ilmi lavaşa nar ekşisini ve acıyı sürmektir, tamam mı? Bazıları çiğ köfteyi önce koyup sonra üzerine damlatma gibi bir yanlışa düşerler ki bu çiğ köftenin bütün anatomisini mahveder.
Âlâ Taçlı boşluğu çekiyor şu an.
Kızım kapatayım mı? Tamam.
Âlâ Taçlı biraz...
Açık şey, özür dilerim. Açık şeylere hiç tahammülü yok. Hemen tapa tapa.
Âlâ Taçlı, sen biraz önce havayı mı çektin? Güzel. Oh, bir daha ne olursun bir kere daha. Ay, kendini görüyor şu an. Seni çok seviyorum. Bu videoyu yıllar sonra izlersen de. Seni hala çok seviyorumdur gıdıklım. Beraberiz bana ne ben anlamam.
Tamam mı? Tamam. Gözlerinde bir ışık var, kaçamam. Tamamdır tamam. Beraberiz bana ne ben anlamam.
Aga niye netlemiyor ya?
Gel. Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam. Gözlerinde bir ışık var, kaçamam.
Kaçam.
Tamam mı? Tamam. Beraberiz bana ne ben anlamam.
Deli gibi geziyor.
Hazırlandık, düştük yola. Gidiyoruz dünyadan uzak. Seni verene kurban olayım.
Sizi verene kurban olayım.
Aşkımı kime nasıl anlatayım kız? Kendimi kuyulara mı sarkıtayım? Bir dalına bin orman sunayım. Seni verene kurban olayım. Seni verene kurban olayım. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını <laughs> atıyor. Instagram alifiru adresimizde yeni Reels'imiz var. Onu mutlaka izleyin. Reels'ler çok izleniyor ya bu arada.
Evet, bayağı milyonlar falan.
Hakikaten. Nedir seni bu kadar çok rahatsız eden?
Burnumda çıkan tatil öncesi sivilcesi.
Tatil. <laughs> Tatile gidiyoruz. Heyecanlı mısın?
Vallahi heyecanlıyım ama biraz bu hastalık beni üzdü.
Vallahi ben de heyecanlıyım. Hiç hasta mısın? Niye?
Boğazım. Yani.
Ne olacak canım, o kadar bir iki günde geçer o.
İnşallah.
Birkaç hapşırdın diye şeyini düşürme.
Bak.
Heh, ne oldu?
Benim sana yaptığımı yapma. Burnum şu an benim tıkalı, sen fark etmiyorsun.
Niye? Ustamdan aldığımı ustama satarım. Emin ol herkes fark ediyor şu anda. Konuşman çünkü şeyden. Nazal konuşma.
<laughs> Nazlı konuşma.
Nazlı konuşma mı? Ama ya bütün yılın yorgunluğunu atıyor muyuz 6 günde?
İnşallah.
<laughs> Hiç hep öyle oluyor değil mi? O motivasyonla gidiyorsun ama tatilden daha çok yorulup dönüyorsun falan.
Evet, bir de benim birkaç gün sonra gerçekten canımın sıkılması.
Bir daha söyle.
<laughs> Birkaç gün sonra benim canım sıkılıyor.
Şımarıkça bir şey anlamında değil ama yani mesela 3 ay tatil yapılmaz değil mi?
Fark. Halay.
Lorke, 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 lorke. Kork, oh bebeğim benim. Korkma güzel kızım, burası Türkiye işte. İnsanlar evlenirken sünnette, askerde diğer insanları rahatsız etmeyi bir eğlence biçimi zannediyorlar. Kamu spotu. Ne?
Hayır, evet değil.
Hayır. Bu aralar Âlâ Taçlı o kadar çok konuşuyor ki her şeyi tekrar ediyor. Neyse, tatilden bahsediyorduk. Gerçekten ben bu sene çok yoruldum.
Yani ben tatilde daha çok yorulacağımızı düşünüyorum. Hala taşıyım.
Bu muhabbeti yaptık canım, ne olacak? Âlâ Taçlı geçen sene yoruldu. Geçen sene bebekti. O yine o kadar yorulmadık. Hem de 2 tatil yaptık geçen sene.
Ya ben videoları izledim. Birkaç saat uyuyormuş o 2-3 kez. Şimdi bir kere uyuyor aga.
Tam bir kere uyuyor ama bir kere uyuyunca da çok uyuyor mesela. Ve bebekken ne yürüyor, ne koşuyor, ne seni güldürüyor, anladın mı? Şimdi en azından bir şey yapıyor. Hoşuna gidiyor insan. Bebekken mumya gibi yatıyor orada.
Ya.
Kızım bebeğim, öyle ayakta kalmıyoruz.
Çok riskli.
<laughs> Annemizi korkutmuyor. Peki kahvaltıdan kalan ve Firuze'nin bitiremediği şu çay masada niye duruyor yani? Acaba bunu müzede sergiliyor muyuz evde bunu? Evet. Firuze Bulut Yıldız'ın 2022 yılında içmeyip bıraktığı çay. Burada da Âlâ Taçlı hanımefendinin günden güne büyüyen kitap ve oyuncak koleksiyonunu görüyorsunuz. Detaylarını bir gün çekelim ama hakikaten bunlar yani hepsiyle tabii ki her gün değil ama arada bir gelip şunlardan seçip oku oku diyor. Şimdi bavula kendi kıyafetlerimi hazırlamaya çalışıyorum. Ben nereye gitsem lüzumsuz şeyler götürmemle bilinir. 10 tane tişört götürürüm, toplam 2 tişört giyer çıkarım falan. Yine bu sefer muhtemelen öyle olacak. Çünkü o içimdeki ya bir şey olursa diyen küçük şeytan şu anda da konuşmaya başladı. Mümkün olduğunca tatile giderken zaten bol tişört götürüyorum. Havuz kenarında, deniz kenarında giymek için bir iki ayrı tişört götürüyorum ama atıyorum bir önceki gün akşam giydiğim tişörtü bir sonraki gün havuz kenarında giyiyorum. Çünkü havuz kenarı için yeterince temiz ama akşam temizken giymek için yeterince kirli oluyor. Muhteşem yararlı bilgilerimle yine karşınızda olacağım. Biri tek başınaymış. Biri sıfır, diğeri bir mi?
Bavul yapma sırası bende. Âlâ Taçlı bizim odamızda uyuduğu için o uyumadan yapmamız gerekiyor. O kendi partını hazırladı. Ben sabah Âlâ Taçlı'nınkini hazırlamıştım. Şimdi en zor kısım kendikimi hazırlayacağım. En sevmediğim kısım. Aa, güzel bir kadraj bu. Sıp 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 sıp. Biraz halsiz hissediyorum kendimi. Hiç sevmiyorum bavul yapmayı. Abdullah beni enerjimi çekiyor çünkü o hiç sevmiyor bavul yapmayı ve sürekli bavul yapmak çok zor bir şey falan diyor. O öyle diye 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 beni de bavul yapmaktan soğudurttu. Şu güzelliğe bakın. Hadi ben gidiyorum arkadaşlar bavula. Etmeyeceğiz.
Evet, çiğ köfte partisinden sonra bizim karınlar tabi bulgurla şiştiği için şu an Âlâ Taçlı Hanım'a ne pişiyor kızım? Sen ne yiyeceksin?
Mama.
Âlâ Taçlı Hanım'a babaannesinin gönderdiği kavurmaları yapıyoruz. <laughs> Çok heyecanlı biri. Fürüş Hanım, burnunuzun akıntısının devam etmesi ve tatil üzeri böyle bir şeyin yaşanması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Asaplar bozuk. Zaten biraz ona canım sıkılıyor.
Bakayım. Evet, gerçekten canı sıkkınken bile güzelliğiyle aklımızı başından alan.
Ya abartma.
Evet, abarttığımın farkındayım ya biraz.
Ya.
Öfke dolu gözler Firuze Bulut Yıldız'dan.
Âlâ Taş nereye çıkıyorsun? Arkasında da 3 kilo kakası var. Bugün 3.
Kızım hayırdır, ne yedin de bu kadar ya? Yalnız hafta sonu çocukla hiç dışarı çıkmadan zaman zaman geçmiyor ya. Kesin bilgi yayalım. Benim ayağım geçen küçük parmağım, serçe parmağım kapıya çarptığım için şiş, çatlak falan yok Allah'tan. Hastaneye gittim ama yürümekte zorlanıyorum. Firuze de biraz rahatsız olduğu için evden çıkmadık ama evden çıkmayınca vakit geçmiyor. Sabah 7.30'da başlıyor gün. 7-7.30 en iyi ihtimalle. Şu an saat 6, sanki 10 gündür hiç evden çıkmamışız gibi hissediyorum. Allah'tan dışarıda yani hava güzel ama aşırı sıcak olduğu için çıktığımızda da yanıp terleyeceğimizi biliyorum. Yine de vakit geçmiyor. Firuze Hanım'ın paletini görüyorsunuz. Ya onun paleti zaten benim normal bir ayakkabım kadar. Evet, işler ciddiye bindi. Bu bizim tatil valizimiz. Oradan harbici valizimize geçecek. Daha fazla özel hayatımızı göstermeyeyim size ama çantalar bitmek üzere. Şurada da gül gibi çadırımız duruyor. Çadırı aldık ama sadece bir sene kullanabildik. Aslında biz kamp tatilini çok sevmiştik ama sonra pandemi oldu ve çocuğumuz doğdu. Ondan sonra da kamp tatili yapamadık. O kamp tatilinin videoları kanalda var, izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bu çadır bir gün tekrar kurulacak. Kanalda göreceksiniz o videoyu. Annemizi uyuttuk. Küçük kızım uyumadı. Biz de onunla kitap okuyoruz. Bir dakika. Çinçilla. Çinçillaymış bu bak. Gördünüz mü? Hiç hayatımda duymadığım hayvanları Âlâ Taçlı'nın kitaplarından görüyorum. Bak bu ne? Kızım bu ne?
Dulul.
Tukan. Koca gagalı bir hayvan. Tukan, çinçilla. Kızım bu ne kızım?
Dul.
Bunun adı ne?
Fil.
Fil. Bunun adı ne?
Cumhur.
<laughs> Ya bu kalem bunu da bilmezsin be karşıyım. Canım o ne?
More.
Kapibara. O da kapibaraymış. Arkadaşlar bu hiç bilinmeyen hayvanları öğretme kitabı mı bu? Bu kitabı kim aldı? Fürüşüm sen mi aldın bu kitabı yavrucuğum? Âlâ Taçlı kitap okuması. Bir saniye kızım dur bir dakika. Bak göstereyim. Bu. Bu. Bitti. Bitti. Bu kadar hızlı okuyor kitabı. Fürüş biraz rahatsız demiştik ya, biraz daha ağırlaştı. Pek ayakta duramayacak hale geldi yani. Yattı şimdi. Biz de Âlâ Taçlı'yla takılıyoruz. Covid olmasından korkuyoruz. Bu demektir ki üçüncü kez bir Covid olayıyla karşı karşıya kalacak ama inşallah öyle bir şey yoktur. Öyle bir şey olursa 2 gün sonra tatile gidecektik. O da yanacak. Tabii o Covid ise muhtemelen Taçlı ve ben de oluruz. Zor günler bizi bekliyor demektir. Neyse bu şey şu anda kapatıyorum. Bilmiyorum ne çekebilirim. Bundan sonra çekebilir miyim? Çekemezsem de bundan sonraki videolarda görüşürüz.
Ay. Günaydın. Dün akşam neler konuştunuz kamerada bilmiyorum ama şu an ertesi gündeyiz, pazartesi. Tam olarak tatilimize bir gün var.
Bir saniye.
Devam edelim.
Ben ne kadar ölü gibi duruyorum ya. Neyse ben gerçekten dün...
Buradan hemen hastalık konusuna bağla.
Aynen. Dün çok kendimi iyi hissetmiyordum açıkçası. Ama gece bayağı bir erken yattım. Kaç? 7-8 gibi yattım.
Vallahi ya. Tabii ara ara uyandın ama.
Tabii taşlı kuşum da sağ olsun bana çok yardımcı oldu. Uyudu.
Beni niye o kadar karanlığa atıyorsun ya? İtme beni.
Baksana sen. Bak bak hala karanlık bir insansın.
Hala karanlığım.
Çünkü niye sana söyleyeyim, kafan burada ya senin.
Esmerlikue.
Bak benim yüzüm çok aydınlık arkadaşlar.
Neyse. Devam edelim. <laughs> Maşallah.
<laughs> Uyudum, bayağı bir uyudum. Tabii gece yine çok iyi değilim. Şimdi yani burnum falan hep böyle dolu buralarım. O yüzden doktora gideceğim. Abla kapıyı aç diyecek şimdi kesin. Bizim temizlikçi abla geldi. Annem geldi şimdi Âlâ Taçlı'ya bakmaya. Ben de şimdi doktora gideceğim. Kendime baktıracağım.
Ve bakalım tatile gidebilecek miyiz?
Öyle.
Eğer tatile gitmişsek muhtemelen tatil vlogunu izliyor olursunuz.
Vlog çeker miyiz ya orada?
Gitmemişsek de. Çekmez miyiz? Belki de çekmeyiz, bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bakarız. Çekelim mi ne yapalım arkadaşlar, siz söyleyin.
Neyse haber veririz.
Çocukla da zor be oğlum.
Vlog mu?
Evet. Tatilde.
Ama hakkını verirler ya, izlerler yani. Seviyorlar. Değil mi? Neyse hadi bakalım. Bu video burada bitiyor.
Hadi bakalım.
Değişik bir video oldu.
Evet, size hayırlı haftalar diliyorum. 30 Ağustos yarın. Şimdiden kutlu olsun gününüz.
Ben de sana şifalar diliyorum.
Amin.
İnşallah ters bir şey olmaz da yarın Antalya'da denize giriyor oluruz bebeğim.
İnşallah görüşürüz. Aa, yani bu saatlerde otelde olacağız değil mi?
İnşallah. Yok ya, daha yolda oluruz. Gazipaşa Havalimanı'nda oluruz inşallah. Kim bilir? Ha, bir dakika.
Hı.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Her zaman dediğim gibi parayla değil, sırayla da değil, sadece isteğinizle. Bu kadar.
<laughs> Hadi görüşürüz.